Sedat Peker'in bomba ifşalarında susan Korkmaz Karaca bu sefer, kaplan, kesildi. Hakkındaki son rüşvet iddialarından sonra Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Kurulu üyeliğinin A K P Merkez Karar Yönetim Kurulu'ndan ve görevlerinden istifa eden Korkmaz Karaca Sedat Peker'in bomba iddialarından sonra sessizliğe bürünmüştü. Peker, Karaca için çok ağır ithamlarda bulunmuş, Karaca'nın abi dediği yaşlı bir siyasetçinin eşi ile birliktelik yaşadığını bile iddia etmişti. Ağır ithamlar karşısında sessiz kalan Karaca, Mine Tozlu Sineren'in iddiaları konusunda ise birçok gazeteciye açıklama yapmaya başladı. Karaca son olarak Cumhuriyet'ten Barış Pehlivan'a röportaj verdi. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddialarında adı geçen ve sağlık sorunlarını gerekçe göstererek istifa ettiğini duyuran Cumhurbaşkanı Danışmanı Korkmaz Karaca, rüşvet ağı iddiasıyla gündeme oturan iş insanı Mine Tozlu Sineren'in, Cumhurbaşkanı Danışmanı Serkan Taranoğlu'nun kendisine, Korkmaz Karaca'ya gidersen o senden daha çok para ister, dediği iddiasına yanıt verdi. Karaca, savcılık çağırsın Serkan Taranoğlu'nu ve bununla ilgili Serkan Taranoğlu ne biliyorsa savcılığa söylesin, dedi. Cumhuriyet Gazetesi yazarı Barış Pehlivan, Sedat Peker'in iddialarının ardından gündem olan ve istifa eden Korkmaz Karaca ile görüştü. Karaca'ya sorduğu soruları ve cevaplarını yanıtlayan Pehlivan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan tarafından görevden alınan Serkan Taranoğlu'nu da aradığını ancak çağrı ve mesajlarına yanıt alamadığını aktardı. Pehlivan'ın soruları ve Karaca'nın yanıtları şöyle. Mine Tozlu Sineren, Korkmaz Karaca arkasının geleceğini bildiği için istifa etti, dedi. Ne dersiniz? Arkası neyse, gelirse gelsin. Ben Mine Hanım'dan bir şey talep etmiş miyim? Korkmaz Karaca benden şunu talep etti diyor mu? Veya, Korkmaz Karaca beni filanca kişiye yönlendirdi, bana söyledi ki, git şununla görüş, senin işini bu görür, diyebiliyor mu? Ama aynı Sineren, Cumhurbaşkanı danışmanı Serkan Taranoğlu'nun, Mineciğim para vermezsen senin işin hiçbir şekilde olmaz. Hatta Korkmaz Karaca'ya gidersen o senden daha çok para ister, dediğini de söyledi. Ben ne diyeyim? Peki, o zaman istemişsem, şu kişiden şunu istemiş, desin. Açın Serkan Taranoğlu'na sorun. Serkan Taranoğlu neden böyle bir şey diyor sizce? Ben ne bileyim kardeşim, bana ne yahu? Ben gereğini yaptım. Karımın ve kızımın fotoğrafının altına ne yazılmış, size göndereyim. Beni bunlar yordu yahu. Türkiye'de başka konumu yok benden başka. O Serkan Taranoğlu ki sizinle fotoğrafını kendi internet sitesine koymuş. Koyar tabii, Cumhurbaşkanı danışmanı, bundan daha doğal ne olabilir? Benim tanıdığım biri. Orada onlarca danışman var, tanırım. Sizin de Cumhuriyet Gazetesi'nde çalışan onlarca insanla fotoğrafınız olabilir. Ama saraydaki bir danışman hakkında eğer ciddi paraların döndüğü bir rüşvet iddiası varsa ve o kişi, Korkmaz Karaca'ya gitmeyin, o sizden daha fazla para ister. Benimle bu işi halledin, diyorsa bu normal değil. Tabii ki değil. Ben de diyorum ki savcılık çağırsın Serkan Taranoğlu'nu. Ve bununla ilgili Serkan Taranoğlu ne biliyorsa savcılığa söylesin. Öyle değil mi?
Siz savcılığa gider bildiklerinizi anlatır mısınız? Benim bu konularla ilgili bildiğim bir şey yok ki. Bakın, bunlar boş laflar. Serkan Taranoğlu'na soracaksınız. Adam benimle ilgili bunu dediyse ben ona ne diyeyim? İkincisi, ben S P K'de üye miyim? İmza yetkim var mı? Karar merciinde var mıyım? S P K'de bütün kararlar kurul kararıyla alınır. Yani S P K'deki başkan, başkan yardımcısı, kurul üyelerinin kararı olmadan hiçbir karar geçmez. Demek ki benim bu kadar gücüm var ve benim söylememle mi S P K'nin kararları çıkıyor? Serkan Taranoğlu'nun böyle bir gücü mü var sizce? Bence yok öyle bir gücü. Kimsenin öyle bir gücü olamaz yahu. Serkan Taranoğlu'nun bu işten bir para aldığına da inanmıyorum. Zaten kadın, vermedim, diyor. Mine Hanım gitmeli savcılığa ve demeli ki, kardeşim şu kişi Korkmaz Karaca'ya bunu vermiş, bu kişi filancaya bunu vermiş. O kadar üzülüyorum ki. Çıkıyor yayına saatlerce konuşuyor, Korkmaz Karaca'ya konu geldiğinde ağzını doldura doldura, hayır, Korkmaz Karaca benden bir şey istemedi, diyemiyor. Biri çıksın desin ki, Korkmaz Karaca benim işimi S P K'de takip etti, şu kişiyi aradı, bu kişiye telefon etti. Var mı öyle biri? Mine Hanım desin ki, ben duydum, A firması için Korkmaz Karaca S P K'den şu kişiyle görüştü, var mı? Yok. Bakın, çok ağır bedel ödedik, hanımım da ben de. Biz daha fazla bu işlerde bedel ödemek istemiyoruz. Hukuk önünde bir hatamız varsa devlet gelir, bugün sormaz ama yarın hesabını sorar. Peker ne demişti? Peker, iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında yaptığı paylaşımlarda Karaca'nın kendisiyle görüşmek istediğini belirterek, Korkmaz Karaca, sen Maltepe'de sıradan bir evde otururken nasıl oldu dört beş senede Çekmeköy'ün süper lüks villalarından birinin sahibi oldun demişti. Peker ayrıca, beş altı sene evvel Bakırköy eski belediye başkanı Ünal Erzek başta olmak üzere tüm C H P'li isimlerden sinyalcilik yaparken bu zenginliğe nasıl ulaştın ben anlatacağım. Kendi evinden daha çok Max Royal'lerde, Vogue otellerde kalabilecek hale nasıl geldin, o otellerin fiyatları belli ifadelerini de kullanmıştı. Kaset iddiası. Peker paylaşımlarının devamında Deniz Baykal'ın kaset skandalı iddialarına ilişkin de ifadeler kullanarak, Deniz Baykal'ın kaset olayından sonra eski pezevenkleri geri çekilince görevi nasıl devraldın? Kardeşlerim, bunun benle görüşmek istemesinin sebebi, Deniz Baykal'a getirdiği kızlardan birinin ailesinin haberi olmuş. Bu konuda Antalya'daki bu aileyle görüşmem için en yakınlarımı araya koyup bana ulaşmak istedi. Kızın ve ailesinin adını vermemiz doğru olmaz. Tabii ki ben böyle bir namussuzluğun parçası olmadım, diye yazmıştı. Peker, Karaca'nın Erdoğan ve Baykal arasındaki görüşmeyi koordine ettiğini de öne sürerek, Deniz Baykal bu durumdan haberi olduğu için bunun eline düştü. Tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı ile Deniz Baykal'ın hastanedeki görüşmesini, Hasan Doğan üzerinden koordine eden Korkmaz Karaca'dır. Sonraki yükselişini zaten tüm Türkiye biliyor. Süslü sülü, bir gram namusun varsa bu adamı rüşvetten ve muhabbet tellallığından gözaltına alırsın.
Korkmaz Karaca, bunu sana niye yaptım biliyor musun? Süslü Sülü'nün benle olan davasında haksız olduğu halde onun lehine çalışmalar yaptın, demişti. Peker bir başka paylaşımında ise Karaca'nın kara para akladığı gerekçesiyle hakkında yakalama kararı bulunan ve geçtiğimiz aylarda yurt dışında tutuklanan Sezgin Baran Korkmaz'ın aracını kullandığını iddia etmişti. Peker, Sezgin Baran Korkmaz'ın kendisine hediye ettiği Audi A sekiz arabayı kullanıyordu. Bu olaylar karışınca arabayı Sezgin Baran Korkmaz'ın Sancaktepe'deki Biofarma isimli ilaç fabrikasına yollayıp bıraktı, ifadelerini kullanmıştı.